Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok uzun zamandır ilk defa ayakta giriş yapmıyoruz. Çünkü benim belim tutuldu. Niye olduğunu bilmiyorum. Bugün biraz temizlik yaptım. Ondan mı oldu bilmiyorum ama belim gerçekten çok ağrıyor. Ve bildiğiniz hareket kabiliyetim kısıtlandı. Şu an böyle duruyorum ya. Sonra arkama yaslanıyorum. Arkadan buraya gelemiyorum. Ama burada orada kalabiliyorum. <laughs> Ne oldu?
O zaman bir minder koyalım senin arkana şöyle.
Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi öncelikle eminim bir sürü kişi geçmiş olsun yazmış. Ay çok rahatlattı bu. Ay. Geçmiş olsun yazdı bir, bir sürü kişi şimdiden emin. Gizli gizli top. Neden gizli gizli diyorsun? Getir biz de yiyelim. Bugün normalde arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben hep böyle aa hadi gelin şunu yiyelim, aa hadi gelin bunu. Bugün ben böyle demeyince kimse bana bir şey getirmedi. Aç kaldım, susuz kaldım. Şaka şaka gelin bir şey söyleyeceğim. Şaka yaptım gelin. Ya çok tatlısın, ben bir şey söyleyebilir miyim? Şu an bu davranışımızdan sonra ben bir tık ağlayayım isterseniz. Ama ciddi bir durum var. Ee, ya çok teşekkür ederim.
Biz sana hep yardımcı olalım anneciğim.
Bana yardımcı olmanızı gerçekten bugün istiyorum. Çünkü şimdi ben burada oturduğum için ayağa kalkamıyorum, eğilemiyorum. Çamaşırlar, bulaşıklar kaldı. Temizliği yaptım ama onlar bekliyor bizi. O yüzden o işler ellerinizden öperler.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Can abiniz. Buradan hepinize sesleniyorum. Annelerimiz çok kıymetli. Ee, onlara gerçekten destek olmalıyız. Hepiniz muhakkak annelerinize destek olun. Sadece bütün evin işi, her şeyi, sizlerin e, hazırlıkları, her şeyiniz annelerin üstünde. O yüzden e, mümkün olduğunca çocuklar olarak hepinizden rica ediyorum. Annelerimize çok destek olalım. Yoksa böyle annelerimiz işte böyle her şeyi yapacağım, her şeye yetişeceğim derken böyle belleri tutuluyor.
Bellerini benim gibi. <laughs>
Eminim hepinizin de e, annelerinde muhakkak böyle şeyler vardır. Olanlara geçmiş olsun diyoruz. Annelerimize destek oluyoruz.
Evet.
Annelerimizin bugün bugün ikinize sesleniyorum. Annemizin yapacağı her işi biz yapacağız. Ama bu demek değil ki bundan sonra da annemiz iyileştiğinde yapmayacağız değil.
Annemiz iyileştiğinde de
Elimizden geldiğince annelerimizin yükünü hafifleteceğiz. Bizim takipçilerimiz de bunu yapacaktır, emin oluyorum.
kesinlikle eminim. Ben de öyle düşünüyorum.
Hatta şu anda herkes videoyu durdursun, gitsin annesine bir kez sarılsın ve iyi ki varsın anneciğim desin.
Ya. Evet ya, şu an bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten
Bende mi var duygusallık bilmiyorum. Belim gerçekten çok ağrıyor ama Rüya ve Rüzgar bana çok destek alıyorlar. Yani özellikle son bir saattir falan ağrımaya başladı. Bir şey söyleyeceğim. Ağrım artarsa gece hastaneye gitmek zorunda kalırsak ne yapacağız?
İnşallah kalmayız. Doktora bir ararız.
Ben ben anneme yeterince yardım etmeye çalışıyorum, halama da. Arkadaşlar sadece annenize yardım etmeyin. Halanıza da, babaannenize de, dedenize de yardım edin bence.
Aynen öyle ya.
Kesinlikle
Rahat.
Bana da yardım et.
öyle.
Bana.
Sana sonra Rüzgar ödev yaptırsın, ne dersin?
<laughs> Evet, şimdi başlayalım. O zaman öncelikle annenizi biraz rahat ettirmek için ona bence şurada bir yatak hazırlayalım.
Çok mantıklı. Hemen Rüzgar.
Ben diyorum ki normalde aslında kendi yatağına yatırabilirdik ama salondaki koltuklar yatağından biraz daha sert olduğu için belin ağrıdığında, ben daha önce bel ağrısı yaşayan birisi olarak sert bir yere yatmak,
İşçiler.
Ya bir de bütün gün orada yatıp ne yapacağım? Burada en azından televizyon izlerim, siz varsınız. Tek başıma sıkılırım ben.
evet ama ondan ziyade daha sert bir yere yatmak gerekiyor bel ağrısı çektiğin zaman. Bana o eve çağırdığınız fizyoterapistimiz vardı ya, onun söylediğini şey yapıyorum.
Yatma anne. Yatma, yatma, yatma. Önce yastıkları falan,
Şimdi koşun,
Evet, her şeyi dizelim.
yorganı falan.
koşun yastıkları ve üstüne bir battaniye getirin, sizden rica ediyorum. Önce yatağını hazırlayalım annenizin.
Geldi.
Hah tamam, yavaş ama yavaş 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 olalım. Bak normalde koşarak devam ediyoruz ama bugün annene birazcık daha hassas davranmamız gerekiyor. Evet ama yastığı o öbür tarafa koysaydık daha iyiydi. En azından televizyon falan izler kadın Rüzgar.
Koy buraya koy, bunun üstüne.
Hah
Böyle mi olsun?
güzel.
Ben tamam. Onu da koysaydık.
Rüya, Rüya da üstüne.
Geldim.
Hah. Rüya da battaniyeyi getirmiş, çok güzel. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Yavaş yavaş hareketlerle koluna girin annenizin ve e, ayaklarını yukarıya kaldırsın. Belini çok hareket ettirmeden.
Yavaş.
Hah.
Çok daha zor oldu sanki.
Biraz evet yavaş yavaş. Aferin sana.
Ben altta kaldım.
<laughs> Hah.
Ya ben kaldırayım.
Rüya aferin aferin aferin.
Ay ay ay.
Hah.
Ay.
Şimdi evet senden ricam
Yani ya bir şey söyleyeceğim. Belim hiç rahat değil benim, öyle bir yastık daha alsam ben.
belinin altına bir yastık koyabiliriz ya da belini dimdüz böyle yere şey yaparsan daha rahat
Tamam anne, benim
Ay, daha iyi.
edebilirsin.
altına bir şey yapayım.
Evet.
Ay bir dakika. Ay, ay haklıymışsın. Ay.
Şimdi daha iyi değil mi?
Evet daha iyiyim.
Hani ne olur ne olmaz diye bir tane daha getirdim eğer ihtiyacı olursa.
Tamam. Çok güzel. Şimdi bizden istediğin ne var? Söyle. Sadece söyle.
Yastıkları biraz azaltmanız. <laughs> Yastıktan bana yatacak yer kalmadı.
<laughs> Söyle, yapacağız.
Çok teşekkürler.
Yani özellikle bugün hiçbir şekilde bir dediğini iki etmeyeceğiz senin.
Şimdi
Anne bir kafanı kaldırsana, bu ikinciyi de koyalım.
kaldıramıyorum işte, sıkıntı orada.
İyileşmen de yardımcı.
Dur, elimi tut, elimi tut. Tamam, iki elinle tut. Ha, siper et.
<laughs>
Anne şimdi yat.
Evet.
Şimdi komedyenimiz de hazır.
Aa,
Evet. Şimdi söyle ya. Sadece de ki şunu istiyorum de. Böyle bebek gibi bakacağız sana.
şuraya, şuraya bir tane hasta bakı, hasta bakıcı sandalyesi koyun.
Ne yapılması gerekiliyor?
Ben hasta bakıcısı.
Evet, ha- hasta başı sandalyesi burada.
Evet.
Ben hasta bakıcısı olurum.
Tamam.
Şimdi hasta bakıcısı birer saat arayla hepiniz olun.
Çok mutlu olurum.
Hı hı.
Ay, ay çok ağrım arttı benim ya. Çamaşırlar. Sen çamaşırları hallet Rüya.
Tam bir şey söyleyeceğim. İstiyorsan ben bir şey yapayım. Ee, benim o fizyoterapistimi arayayım ya da bir de doktoru arayayım. Hani bir ağrı kesici içmen gerekir mi gerekmez mi onu sormamı istersen.
Kas gevşetici falan gibi bir şey mi söylüyorsun?
Evet yani hani direktman doktora gitmeden önce tavsiye edebileceği bir şeyler varsa hastaneye gitmeden önce Alabilir, öğrenebiliriz istiyorsan.
Ya ben sen bilirsin de bence gerek yok ya, geçer bir saat ağrım.
Peki sen bilirsin. O zaman bize söyle.
Hı.
Evin annesi, arkadaşlar evin annesi hasta olduğunda gerçekten evin bütün şeyi, her şeyi duruyor.
Çamaşırlar.
Yani dağınıklık, mutfak, çamaşır.
Stop. Çamaşır makinesi bozuldu biliyor musunuz? Attım içine, bir baktım çalışmıyor.
Düğmesine basmamışsındır anneciğim sen.
<laughs> Evet.
Hani o öyle otomatik, otomatik çamaşır makinesi öyle değil.
Söyle bugün bu akşam özellikle bir elini, yani elini sıcak sudan soğuk suya şey yapmayacağız.
Sıcağa bile giremem şu anda, öyle söyleyeyim.
Şu anda evet giremezsin çünkü lavaboya kalk kalkamıyorsun.
Şimdi şöyle yapıyorsun Rüyacığım. Siyah çamaşırlar makinenin içinde, tamam mı? Evi geziyorsun. Başka herhangi bir yerde siyah çamaşır var mı bakıyorsun. Bütün siyahları makineye attıktan sonra deterjan gözünü açıyorsun. Oraya bir kapak deterjanı koyduktan sonra pamukluya getiriyorsun. kırk derece sıcaklığı ayarladıktan sonra başlatıyorsun.
Ben ne yapacağım?
Tamamdır.
Bekle, sana birazdan vereceğim. Sen şimdi git Rüya'ya bir yardım
İşçiler görev başında.
Hadi gel gidelim.
et önce. Beraber yapın Rüya'yla. Siyahları arayın.
Evet.
Burada yok.
Burada yok. Devam edelim. Devam edelim. Evdeki bütün siyahları arayın dedi bize. Evdeki bütün siyahları arayın.
Siyah var mı?
Aa bu siyah. Atabiliriz.
Fotoğrafları mı atacağız oğlum?
Oğlum.
Hayır. Annem bir an önce kalksın gerçekten. Evet, devam edelim.
Bakın.
Devam edelim Rüya.
Burada da yok.
Evdeki bütün siyahları. Temizleri de atmayacağız herhalde. Bak bak buraya bak. Bak annen hasta diye hemen çıkardıklarını da buraya koymuşsun. Devam et. Devam et. Evet.
Burada bir tane siyah var.
Nerede siyah var?
Burada bir tane siyah.
Oğlum o benim şeyim, okul eşofmanım, onu yıkama.
O tamam, onu yarın yıkayacak herhalde anneniz inşallah.
Evet.
Pembe var.
Şu anda yoksa o zaman gel madem öyle.
Başlayalım.
Aynen. Başlatalım. İçindekiler tamamdır herhalde. Tamam, oradakileri ayır ve makineyi başlatıp gelmeni istiyorum, tamam mı?
Sıkıştıracaksan
Hadi bekliyoruz. Şimdi biz gittik bütün evi aradık ama siyah bir şey bulamadık. İçindekiler vardır dedik. Rüzgar bir ara fotoğrafları atmaya çalıştı içine.
Hangi fotoğrafları?
Kendi Rüya ile onun fotoğrafları.
Atmadınız değil mi?
Bunlar da siyah, bunları da atalım dedi ama atmadık.
Hayır.
Evet, şimdi Rüya makineyi çalıştırıp yanımıza geliyor.
Tamam, süper.
Evet, şimdi başka ne yapabiliriz?
Şimdi bulaşık makinesinin boşaltılması lazım.
Makine işini de tamamladım.
Çalıştırdın mı makineyi? Deterjan koydun değil mi kızım?
Koydum koydum her şey tam, şu an çalışıyor küpür köpür.
kırk derece değil mi? altmışta çalışmadı, siyahlar çıkıyor.
Düşünsene her şey çıktığında. <laughs>
<laughs> Senin pantolonların rüzgar olacak gibi.
Bembeyaz böyle.
<laughs> Arkadaşlar bir şey itiraf edeyim, ben bir kere yapmıştım. Canım bir tane kaza vardı, mavi bir kazak, hatırlıyor musun? Yeni evlendiğimizde derecesini ayarlayamadım.
Evet hatırlıyorum. Çok da beğenmiştim onu.
Çok güzel bir kazaktı. Bir anda küçücük kaldı, rüzgar olacak gibiydi.
Ama rüzgar yoktu o zaman.
O zaman rüzgar yoktu, o yüzden kazakla vedalaştık.
Evet, şimdi ne istiyorsun bizden?
Bulaşık makinesinin boşaltılması lazım.
Senin için ne yapabiliriz?
Ben boşaltırım.
Bulaşık makinesini o zaman Rüzgar gel boşaltmaya gidelim. Sonrasında sen de istiyorsan birazcık nerede tam olarak ağrın masaj yapabilir bak sana.
Bakıcılık yapayım.
Ay süper olur.
Ben yapayım mı?
Hadi. Hayır, sen bulaşık makinesindesin.
Tamam, makineyi boşalt.
Arkadaşlar evin annesi hastalandığı için görüyorsunuz mutfağın halini. Biz burayı birazdan halledeceğiz. Rüzgar bulaşık makinesinde annesine gerçekten çok yardımcı oluyor. Eminim sizler de öylesinizdir. Yani her şeyin yerini biliyor. Gerçekten her şeyin yerini biliyor ve yani gönülden gerçekten Rüzgar seni hem tebrik ediyorum. Emin ol arkadaşlarımız da seni tebrik ediyorlardır. Senin bu görüşünle, bu durumla ilgili Rüzgar'ın.
Gerçekten Rüzgar ev işlerinde. Yani ev işlerinde demeyeyim, genel olarak sorumluluk almak konusunda Rüya da öyle. Rüya daha geç başlamıştı çünkü Rüzgar Rüyayı da örnek aldığı için çok erken yaşta böyle sorumluluk alıyor. Ben bunu hallederim, ben sana yardımcı olurum falan, çok mutlu ediyor beni.
Hı hı.
Herkes yaşına göre bir şeyler yapıyor. Mesela Rüzgar bulaşık makinesini boşaltıyor.
Ben televizyon izliyorum.
Rüya süpürge yap. <laughs> Aa, benim gülünce acıyor, benim çok acıyor. Masaj mı yapsanız?
Evet hadi ben Rüzgar'ın yanına bir, bir gidiyorum, ne yapıyor? Rüzgar'cığım nasıl gidiyor?
Efendim. Güzel gidiyor.
Tamam, bulaşık makinesini boşalttıktan sonra rüyada kirlileri makineye doldurur, çalıştırırsınız ondan sonra.
Ay, aşağı.
Evet.
Evet oralar.
Hah, birazcık masaj yap oralara.
Aa.
Aferin sana. Evet arkadaşlar, gerçekten tekrar tekrar söylüyorum. Annelerimizin kıymetini bilelim. Gerçekten bizler için kendilerini gerçekten kendilerinden sürekli ah sanki
Ay. Boş. Aa. Temizlik yaparken kendimi sizler için feda ettim. Şu anda da böyle kaldım ya.
fedakarlık yapıyorlar.
Dönemeyeceğim.
Bütün annelerimizin gerçekten hepsini şey yapıyorum.
Annenin hakkı ödenmez.
<laughs> Tamam, sen kendini övme.
Gördüğünüz gibi beli, beli de gitti.
Ben yeterince övüyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol.
<laughs>
Sağ ol, sağ ol.
Bitirdim.
Bitirdin mi? Ellerine sağlık. Gerçekten Rüya da şimdi o zaman onları şey yapsın. Ne denir? Bulaşıkları yerleştirsin. Ondan sonra bugünün görevlerinde senin rutininde ne var? Ödevlere destek olmak mı var?
Evet, Rüya'nın ödevine biraz yardım etmem lazım.
Ödevlerin hepsini sen mi yaptırıyorsun? Rüya yapıp yardımcı mı oluyorsun? Nasıl yapacağız ben?
Ya bir bakıyorum öyle genel olarak. Ee, şey yapıyor. Ondan sonra genelde Rüya yapıyor zaten.
Yapamam.
Hı hı.
Yapamadığım, zorlandığım yerlerde annem gösteriyor çoğunlukla.
Bana soruyor.
Onun dışında kendim yapıyorum ödevimi.
O zaman sen şeyleri, bulaşıkları hallettikten sonra ödevlerine geç. Rüzgar sen de etkinliğine geç. Birazcık sessiz bir alan yaratalım. Desteğe ihtiyacınız olduğu anda beni çağırın. Ben size yardıma geleceğim. Rüya, var mı kızım yardımcı olabileceğim bir şey?
Ya baba tam temin edemedim de kendimi. Bugün dünya konusuna tam olarak anlamadım. Bir sana da okuyabilir miyim diyecektim şu kısmı.
Hah, nereye?
Kendim yazdım buraya. Dünyanın yapısıyla ilgili görsel inceleyin ve bildiklerinizi yazın dedi. Ben bugünkü konuyu yani tam olarak şey yapamadım da doğru mu yazdım merak ettim.
Ha. Tamam, onlara bakalım da ya burayı neden şey yaptın? Arkadaşlar bu arada ben de biraz şey yaptım, hani videonun görünmeyen kısımlarında, çekim olmayan kısımlarda gerçekten ev işi çok zormuş. Toparla toparla her yer dağılıyor. Bir yeri toparlıyorsun, öbür taraf dağılıyor. Bir yeri toparlıyorsun, bakın gördüğünüz üzere öbür taraf dağılıyor. Hadi göster bakalım. Sonra içeriye annenin yanına gideceğim.
Ya
Arkadaşlar Rüyanın ödevini destek oldum elimden geldiğince. Şimdi bakalım. Evet, nasıl oldun hayatım?
Aşkım ağzım arttı benim ya.
Arttı mı?
Arttı.
Bir saniye, tamam. Doktoru arayalım. Şimdi Rüzgar, senin soracağın bir şey var mı?
Bu ne? Burada ne diyor?
Orada ne yazıyor? Üstteki şekil sıralamasının aynısını bulun diyor. Yani buradaki şekil sıralamalarının hepsini altta aynısı olanı bulacaksın aslanım.
Buldum.
Tamam. Aferin sana. Evet, ben o zaman şimdi doktoru arıyorum.
Ay gidelim olmazsa doktora, Rüya ile Rüzgar evde yalnız kalır.
Gidelim. Ama öncesinde bir sana dediğim gibi sorayım şeyi. Ee, fizyoterapiste de sorayım.
Fizyoterapiste mi?
Normal doktoru da arayayım. Ee, hastaneye gitmeden önce yapabileceğimiz evde bir şey varsa tavsiye edecekleri uzmanların, onu yapalım.
Tamam.
Yoksa çıkıp direkt gelin derlerse hani soracaktır nerede ağrı, sen tarif edersin onları, şey yaparız.
Tamam.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Ee, dediğim gibi tekrardan tekrar bu videonun özellikle konusu, evet, Başak ablanıza geçmiş olsunları bekliyorum ama annelerinizin de kıymetini gerçekten bilmenizi istiyorum. Hepimizin annesi çok kıymetli.
Aynen öyle.
Hepimizin annesi hepimiz için yani saçını süpürge ediyor. Bütün annelere buradan sevgiler. Hepinizi like'lara ve yorumlara bekliyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.